Selam millet, nasılsınız? Ben iyiyim. Eve geldim. Ama dur, eve falan gelmeden önce ne yapıyorsunuz ya? Vallahi ben sizi çok özledim. Uzun zamandır böyle karşılıklı oturup konuşamadık, farkında mısınız? Hani TÜYAP dedikoduları yaptık. Deniz'le ben anlattım. Onun öncesinde ben kendim anlattım. Sonra Deniz'le beraber anlattık. Sonra Deniz'le beraber tek yaptık. Ben kitap yorum yapmıyorum falan. Siz nasılsınız? Ben muhteşemim. Yani gerçekten çok güzel bir hafta geçirdim. Muhteşem bir 3 gün geçirdim. Ki hani böyle kendimi çok garip hissediyorum. Mutluyum. O konuda hiçbir şey mutluyum. Çok iyiyim. Bunu buradan bahsetmek ne kadar normal bilmiyorum ama sevincimin bir şeyimi sizinle paylaşmayı istedim sadece. Gerçekten çok mutluyum bu aralar. Deli gibi kitap okudum. Yorumlayacaklarım burada. Unuttuğum birkaç tane var. Yorumlayacağım ama unuttuğum birkaç tane var. Yorumlamayacağım kitaplar var. Birkaçını gerçekten sevmedim. Ondan sonra hani böyle 2 haftadır yokum farkındayım ama 2 haftadır olmamamın gerçekten çok büyük bir sebebi var. Çünkü hani özellikle geçtiğimiz hafta ben Cuma günü için Go kitaba da söz vermiştim. Yabancının yorumunu gireceğim diye. Fakat hani o ara gerçekten dünyayla olan iletişimi kesmiştim. Çünkü tek bir kişiye odaklanmıştım. Bahsetmiştim yani ben size. Hani biriyle tanıştım, bir şeyler olsun falan istiyorum aramızda falan diye. Heh, biz tanıştık. <laughs> Çok güzeldi. Yani hani gerçekten çok güzel zaman geçirdim. Şimdi o videoyu izleyecek, biliyorum. Bu videoyu izleyecek ve ben hani gerçekten video için hani konuşsam mı konuşmasam mı falan diye de çok düşündüm ama ne bileyim, böyle mutlu olduğumu da paylaşmak istedim. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Benim derslerim bitti. Finallerden öncesinde işte ayın 5'inde finaller başlayacak. Onun öncesinde bir tatil başladı işte. Ben de eve geldim. Hem kitaplarımı yorumlarım, hem tek var bilmem ne var onları yaparım dedim. Hem de yılbaşında ailemle birlikte geçirmek istedim. Yani sonuçta biliyorsunuz amcam hala hastanede ve Almanya'da, babam evde yok. Annem evde, kardeşim evde. İkisinin tek başına evde olmasını istemedim. Ben geleyim en azından üçümüz beraber kutlarız dedim. Hem de ne bileyim herkesin farklı planları çıktı, değişti, bilmem ne oldu falan feşmeken derken en güzel eve gelmek dedim. Eve geldim. Evdeyim. Bir sürü kitap yorumu gireceğim. Size bu akşam çekeceğim ya da işte yarın çekeceğim ama bunları böyle yavaş yavaş 2 günde bir gireceğim. Yorumlarım, tagler var, tagleri yapacağım. Onun dışında yeni kitaplar okuyorum. Aralığı şunlarla bitirmeyi planlıyorum. Kan ve Yıldız Işığı Günleri okunuyor. Bay Mercedes geldi. King yani. Hani o okunacak, arkasından Marslı var. Hani artık bunu okumaya ya da duymayan varsa lütfen yani olmasın. Onun arkasından Joe Hill Boynuzlar. Joe Hill'in yeni kitabında yakın zamanda sipariş vermeyi planlıyorum. Yeni kitap değil aslında. Çıkalı bayağı oldu ama ben hala almadım. Arkasından da Alican'ın ısrarlarıyla Iskarta'yı okuyacağım. Aramış aramış bulamamış. Benim kitaplığımda vardı. Dedim bari alayım öne okuyayım. Bunu birçok kişi okudu. Sanırım Zaman Sandığından Sercan da bunu okuyup beğenmişti. Bakayım ben de okuyacağım. Beğenecek miyim? <laughs> Merak ediyorum. Onun dışında bugün size yorumlayacağım kitaplar var. Olimpos'un Kanı'nı ben o heyecanla eve gidiyorum heyecanıyla. Gelirken yurtta unuttuğum için onun yorumunu kitapsız olarak yapabilirim. Bunun dışında zaten kitapsız olarak yapacağım bir tane daha var. Şimdi gelelim nelere yorumlayacağım. Öncelikle Hiçliğin Kıyısında'nın yorumu gelecek. Bunu Deniz'le beraber yapacaktım. Ama artık okuyalı o kadar fazla oldu ki yayın evine de ayıp olmasın diye. Hiçliğin Kıyısında'nın yorumunu gireceğim. Belki daha sonra Deniz'le beraber ikili olarak hani sevdiğimiz ve sevmediğimiz yönlerini yapabiliriz ki benim çok sevmediğim bir yönü yok. Gerçekten çok iyi kitaplardan bir tanesiydi Hiçliğin Kıyısında. Onun arkasından Go Kitap'tan çıkan Yabancı gelecek. Buna da bayıldım. Yani birçoğu kişi aksiyonsuz falan bulmuş olsa da ben gerçekten Yabancı'yı sevdim. Bu uzaylı değişim programı olayı da gayet güzeldi. Oradaki layer'ların hani insani duyguları barındırmaması ve onun bir anda insani duyguları hissetmesi Golem ve Cin'deki gibi geldi bana, biliyorsunuz bir de ben öyle saf ve masum aşkları ve şeyleri sevdiğim için hoşuma gitti. Tekrar liseye geri dönmek de güzeldi. Yani uzun zamandır lisede geçen kitapları okumuyordum. O atmosferi yaşamak gerçekten güzeldi. Bunu da beğendim. 5 puan verdim. 5 puan. 5 puan vermiş olmam lazım. Daha sonrasında Kocan Kadar Konuş'un yorumu gelecek. Kocan Kadar Konuş, Dex Plus'tan çıkan benim ikinci sefer okuduğum, artık film olacağı için oyuncuları da bildiğimizden hani oyuncuları yerine koyarak okuduğum bir tekrar oldu benim için, gayet de güzel oldu. Bir sanırım 3-4 saate bitireceğiz bir şey zaten ya, çok bir şey değil. Böyle tekrar bir okumuştum. Bunun dışında 10 Küçük Nefes var. 10 Küçük Nefes'in kitabı maalesef yanımda değil çünkü 10 Küçük Nefes'i ona verdim. Evet kitap verdim. <laughs> Ama hiç umurumda değil. Çünkü yani ne bileyim, benim onun hiç artık fark eden bir şey olmuyor. Onun da yorumu gelecek. 10 Küçük Nefes'le ilgili sıkıntılarım var. Gerçekten sıkıntılarım var. Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Birçoğunuz çok beğenmiş. Hani gerçekten çok beğenmiş. Ama mesela o okuyanlar için söylüyorum. Herkesin sürpriz olarak gördüğü şey vardı ya. O benim için sürpriz değildi. Yani hani bir de karakterde çok büyük sıkıntılar vardı. Neyse onun yorumunu da ekstra olarak konuşacağım zaten ama hani gerçekten 10 Küçük Nefes belki yazarın amatörlüğüne geldi. Bilmiyorum ama tam yerine oturabilmiş bir şey değil. Çünkü ben Kick-Ass karakterlerde gördüm. Kendini kaybetmiş karakterlerde gördüm. Kendini kaybedip daha sonra Kick-Ass olan karakterlerde gördüm. Ama Casey, yani onun ana karakteri, bunların hiçbirisi değildi. Yani kitabı sevmemdeki olay, olayın bakış açısı ve yan karakterlerin güzelliğinden kaynaklı. Goodreads'te yorum yaparken demiştim. Kesinlikle 3 değil ama 4 de değil. Hani arada kaldı. Birçok şeyde var bazı hatalar. Onunla ilgili ekstra gireceğim. Kitap olmasa da burada yorumunu yapacağım. Ve ardından Yine böyle bir gün içerisinde okuyabileceğiniz Zekası ve Bilge'yle Tyrion Lannister ki bayılırız adama, hastasıyım ben. Ve Helena'nın Rüyaları. İkisiyle ilgili ekstra bir yorum videosu girmeyeceğim. Büyük ihtimal bir tanesini yorumunun arkasına ekleyeceğim bunu. Çünkü hani yorum yapılabilecek bir şey yok. Gerçekten yok. Yani tamam, taht oyunları, yani Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinin hayranıysanız ya da Tyrion Lannister'ı seviyorsanız bunu gerçekten seveceksinizdir. Hani ama ekstra bir şey yok abi. Hani kitabın arkasının içinde geçen Tyrion'un söylediği sözleri alıp buraya hani bu şekilde illüstrasyonlar ve işte alıntısıyla beraber paylaşılmış. 17,5 lira verecek bir şey değil. Sadece koleksiyon yapıyorsanız alabileceğiniz bir şey ama bence fiyat biçeceksiniz. 10 lira en mantıklısı. Yani yorum olarak bir şey diyemem. Hani bu dediğim bile yorum <laughs> yani. Hani <laughs> ne diyebilirsin ki buna? Neyse, Helena'nın rüyaları da benim merak ettiğim bir şeydi. Çünkü ben böyle hani rüyaların kullanılması ve rüyaların yazılması olayı gerçekten çok hoşuma giderdi. Hani benim çok yakın bir arkadaşım var, çocukluk arkadaşım. Mesela Gizem'in rüyaları, Gizem bana rüyalarını anlatırdı ve Gizem'in rüyaları gerçekten çok güzel olurdu. Hani böyle öyle bir hayal, bilinçaltı var ki birçok şey değişiyor, farklı hallere getirip muhteşem şeyler yapıyordu. Şimdi yazar eşinin yani Helena'nın rüyalarını kitaba dökmeyi karar veriyor ve bunun arkasından gerçekten çok güzel bir şey bekliyorsunuz. Şurada kitabın tamamının tek bir rüya olduğunu düşünebilirsiniz benim gibi, ki arkasında yazan şey de güzeldi. Hani mesela şey diyor, Helena rüyasında bizi görmüş, bir havaalanındaymışız ve tüm havalimanlarında olduğu gibi bir makineden geçmek için sırada bekliyormuşuz. Makineden yastıklarımızı geçirmemiz gerekiyormuş. Önceki gece kullanılan yastıklar cihazdan geçerken rüyalar okunuyormuş. Makine kamu düzeni için tehlikeli rüyaları tespit ediyormuş. Şimdi baktığın zaman çok güzel. Giriş cümlesi olarak düşünürseniz çok güzel. Ya da işte kitabın içerisinde rüyanın herhangi bir yerine kullanıldığını düşünürsen çok güzel. Bak buradan alınıp gidebilecek mükemmel bir şey var ama bu tek bir rüya. Yani kitabın içerisinde harika fotoğraflar var. Bu konuda hiçbir şey söylemiyorum. Fotoğraflar gerçekten çok güzel. Ama rüyalar bu kadar. Yani şu tek bir rüya. Bir sayfa sonra tek bir rüya ve rüyaların birbirleriyle hiçbir bağlantısı yok. Hani bir gece bunu gördü, ondan sonra ondan sonra bir apayrı apayrı apayrı. Totalde kaç sayfa? 61 sayfa falan olması lazım. Hayır, 59 sayfa. Totalde 59 sayfa. Şu ciltli olması bilmem nesi çok güzel olsa da 20 lira verecek bir kitap değil. Yorumunu atlattım bile yani. <laughs> Bu kadar. Hiçbir şey yok içerisinde. Rüya dendiği zaman o tarz bir şey bekliyorsun. Yani hani ben bile çok daha güzel rüyalar görüyorum ama hiç kitaplaştırma ihtiyacı duymadım. Hani çok ağır söylüyor olabilirim ama insan Para verdiği zaman ya da bir emek şeyi olduğunda hani 3 verdim ben bunu. Beğendim. Hani öyle şey olarak değil, hani bayılmadım. Ama fotoğraflarını beğendim. Fotoğrafları güzeldi. Oradan aldım benden 3 puan. Tekrar düşünce puanını 2'ye düşürmem gerekiyor sanırım. Öyle. Neyse. Diğerlerinin yorumlarını da geleceğim. Şimdi gelelim Hiçliğin Kıyısında. Abi bu kitabı biz tam bir yıl bekledik. Bir yıl. Geçtiğimiz sene TÜYAP Kitap Fuarı'nda geleceği söylendi. CNR Kitap Fuarı'nda bu Mart'ta afişi basıldı. Ephesus'ta duruyordu. Kıyıda köşede bir yerde duruyordu ama eğer dikkatle inceliyorsunuz onu orada görürdünüz. Bekledik bekledik gelmedi ve en sonunda geldi. Aynı şey Blood Red Road diye bir şey olması lazım. Kan Kırmızı Yol diye çevrildi Türkçe'ye. Hatta onun ikinci kitabı falan da çevrildi. Onu da bekliyoruz diye gibi. Eğer bunun gibi gelecekse beklerim. Yani bu çok iyiydi. Yani ciddi ciddi çok iyiydi. Okuduğum en iyi Young Adult kitaplarının arasına, New Adult kitaplarının arasına çok rahat girer. Yani aşağıdan çok ses geliyor şu an size. <laughs> Farkındayım, evde olmanın verdiği en kötü özelliklerden bir tanesi dediğim gibi benim çatı katı ve merdivenden çıktığın gibi odaya giriyorsun. Herhangi bir kapım yok. Aşağıda ne konuşuyorsan aklım burada, onun için özür dilerim. Şimdi gelelim kitaba. Ephesus Yayınları bunu çıkartacağını söylediği zaman biz çok heyecanlanmıştık. İşte internette araştırdık, Goodreads'ten, yabancı bloggerlardan falan bakıyoruz. Herkes çok beğeniyor. Gerçekten çok beğenilmiş falan. Türkiye'de çıktı, çıkar çıkmaz herkes okudu ve herkes çok beğendi. Ben birazcık geç okudum. Fuardan sonra okuma imkanım oldu. Yorumunu aslında o zamanlar gelecektim fakat Deniz'in okumasını bekliyordum. Sonra Deniz aldı, okudu. Beraber yorum gireceğiz derken bir şeyler bir şeyler oldu. Ortaya hep karıştı. İşte o yüzden şimdi kendim yapıyorum ama daha sonra bunun Deniz'le birlikte muhakkak videosunu gireceğiz. Çünkü gerçekten çok güzel. Oburlar da bunu zaten çok güzel tanıtmıştı. Onun arkasından okumamak olmazdı. Şimdi olay şöyle. Bunun arkasından küçük nefesi okuduğum için aslında biraz orayla bura arasında bir şey oluyor. Ama hatırladım. İkisinde de eski erkek arkadaşlarında ölüm olduğu için orada bir sıkıntı var. Tamam. Şimdi Cameron demiyorum ben ona. Çünkü herkes ona Cam diye seslendiğinden. Cam 20 yaşında. Tamam mı? Annesiyle beraber yaşıyor. Annesi ve en yakın arkadaşı var bir tane. Beraber yaşıyor annesiyle. Abisi hapiste ve Cam öldükten sonra, erkek arkadaşı öldükten sonra hani böyle hayata gerçekten biraz küsmüş vaziyette. Aslında küsmüş değil. Cam'in kafası çok güzel. Yani hani ben şey olarak görüyorum. Sıradanlığa bir başkaldırı olarak. İnsanlar belli bir rutinin içerisine girmiş. Hani git işte niçin okuyorsun?
İyi bir iş sahibi olmak için okuyorsun. İyi bir iş sahibi olduktan sonra ne yapıyorsun? İşte para kazanıyorsun ama hani herhangi bir eğlencesi yok. İşe git, eve gel. İşe git, eve gel. İşe git, belli mekanlara git, eve gel. İşe git, eve gel. Belli mekanlara git, sonra tekrar eve gel. Hani hep böyle bir monotonluk sıradan. Kitabı okurken gerçekten kendi kendime de sorguladım. Yapmak istediğim şey bu mu diye. Hani gerçi benim öyle değil. Ben sürekli okuyorum. <laughs> Hani üniversiteye git, mezun ol, git tekrar, tekrar oku, tekrar oku. Ama bittikten sonra mesela ne olacağını bilmiyorum gerçekten. Hani böyle işe gidip eve gelen rutin bir insan olmak istiyorum ki Cam de öyle birisi değil. Belli ilaçlar kullanıyor bilmem ne, tedavi görüyor ediyor falan. Babasıyla annesi boşanmış. Babası annesini aldatıyor ve daha sonrasında 20 işte bilmem kaç yıllık evliliklerini tamamen bitirip gidiyor. Annesi çok farklı bir hayat sürmeye başlıyor. Yani Cam'in hayatı birazcık farklı. En yakın arkadaşı çocukluğundan beri, yani gerçekten anaokulundan beri beraberler ve birbirlerini gerçekten çok seviyorlar. Onun bir de sevgilisi var, kızın sevgilisi. İşte hep beraber üçü birlikte takılıyor. Neyse bir gün bir olay yaşanıyor. Aslında o onun patlamasına sebep oluyor. Çok anlatmayacağım size. O olayın sonrasında Cam hayatını değiştirmeye ve hani olduğu yerden çıkmak istediğini düşünüyor ve bir sabah kalkıyor. İşte şeyin içerisine, çantasının içerisine yetebilecek kadar eşyalarını alıyor ve ilk otobüsle, ki otobüs gerçekten biz otobüs seyahatini en çok normal görüyoruz ya bizde. Onlar da aslında o kadar değil. Çünkü eyalet falan değiştiriyorlar. Yani hani o işte farklı gelebilir ama aslında farklı gelmemesi lazım. Yani Türkiye gibi düşünme. İller arası gidiş değil, eyalet. Ve bir anda ilk bulduğu otobüsle nereye gidiyorsun diyor. İşte bir şey oluyor oradan. Bir dakika. Minnesota'ya gidiyor. Minnesota değil, hayır. Bir dakika. <laughs> Aşağıdakiler şey yapıyor. Bir anda gelmedi. Şu an gelmedi aklıma. Neyse işte ve yolculuğa çıkıyor. Yolculuğa çıkıyor. Bir yere kadar çok güzel. Hani çok güzel derken aslında o da böyle rahatsız oluyor bilmem ne ama en azından kafası rahat. Çünkü artık eski hayatını geride bırakmış vaziyette falan. Ve daha sonra o yolda karşısına Andrew çıkıyor. Kitap ikisinin ağzından anlatıyor. Ay kitap yorumlamaya yorumlamaya gerçekten şey karıştırdım. Bir de o kadar güzel kitap ki bir yerinden bir şey verirsem gerçekten çok kötü yerlere gelecek. Neyse Andrew'la tanışıyorlar. Andrew geliyor, otobüse biniyor, bunun bindiği şeye. Andrew da hani en başta çok sevebileceğiniz bir karakter değil çünkü hani ekstra sevilesi bir yanı yok, tamam mı? Karakterin. Ama daha sonra tanıdıkça tanıdıkça gerçekten bağlanıyorsunuz ki hele son sayfalarda hüngür hüngür ağlıyorsunuz yani. Hani ağlamamanız imkansız. Neyse şimdi bunlar ilk başta bir tanışıyorlar. Şöyle oluyor da. Bu otobüste işte binmiş, gayet güzel gidiyor falan. Bir bekleme noktasında, daha doğrusu transfer noktasında Andrew geliyor, arabaya biniyor.
Arkasına geçiyor oturuyor. Andrew daha böyle hani serseri tipli değil ama serseri tipe yakın bir şey. Ve işte aralarında tam olarak nasıl oluyordu, nasıl tanışıyorlardı? Hatırladım. Müzik, şarkı. Evet, şimdi Cam uyuyor. Sonra bir anda bir gözünü bir açıyor. Arka taraftan gümbür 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 ses geliyor kulaklıklardan falan. Dönüyor. İşte çocuğu uyarıyor falan. Ondan sonra hani bunun sesini kısar mısın falan tarzında. Bu şekilde aralarında bir şey başlıyor. Kitap ikisinin de ağzından anlatıyor. Yani bir Cam bölümü var, bir Andrew bölümü var. Bir Andrew'un bundan öncesinin olduğu, yani Andrew bir Cam'le tanışmadan önceki zamanını anlatıyor. Daha sonrasında yola çıktıktan zaman anlatıyor. Andrew da şöyle babasını ziyarete gidiyor. Aslında ziyaret değil. Babası beyin tümörü, ölmek üzere ve şöyle bir şey var. Allah'ım hepsi sonradan sonradan geliyor. Kitabı çok üzerine çok çok fazla kitap okuyunca ister istemez biraz karıştı, kusuruma bakmayın. Cam erkek arkadaşının ölümünden sonraki erkek arkadaşı da şöyle, hani biz böyle rutinin içerisine girmeyeceğiz ve birlikte çıkacağız, dünyayı gezeceğiz, edeceğiz, Avrupa'ya gideceğiz falan diye düşünüyor. Hani gideceğiz, çalışacağız bir hafta, sonra o parayı alacağız, ondan sonra bambaşka bir yere gideceğiz. Hani hiçbir yerde böyle durmayacağız. Konar göçer yaşayacağız falan diyen bir çocuk ve erkek arkadaşı öldükten sonra Cam ağlayamıyor. Yani asıl problem bu. Ağlayamıyor hiçbir şekilde. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, çünkü o öldüğünde de bir kere yok, ağlayamamıştı yine sanırım. O zaman da ağlıyor. İşte o ağlayamama bunun içerisinde kalmış, tamam mı? Andrew ile Cam'in yakınlaşması olayı da aslında böyle başlıyor. Bunlar işte o müzik bilmem nesi falan olayıyla birbirlerine girdikten sonra yavaş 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 muhabbet etmeye başlıyorlar. Çünkü Andrew gerçekten çok güzel. Yani öyle anlatıyor ve Cam onu gördüğü zaman ister istemez duygularına şey yapamıyor ve hani bir böyle hoşlantı oluyor. Hoşlantı başladıktan sonra da birbirleriyle konuşmaya başlıyorlar, ediyorlar falan otobüste. Andrew kendi hikayesini anlatıyor işte. Babası beyin tümörü. Babası beyin tümörü ve hastaneye kaldırılmış vaziyette, bilinci yerinde değil. Öldüm ölecek hallerinde ve babası da gerçekten çok sert bir adam ve ona şöyle diyor, yani sert ol, erkek gibi ol. İşte sen erkeksin, sen yumuşak tavırlarda bulunamazsın. İşte ben öldüğüm zaman bir taneniz ağlarsa sizi evlatlıktan reddederim falan tarzında. Andrew'un annesiyle babası ayrılmış. Andrew annesiyle birlikte Texas'ta yaşıyor. Babası da Wyoming'de falan yaşıyor olması lazım. Telaffuzda yanlış varsa kusuruma bakmayın. Oraya gidecek. Babası tekrar evlenmiş bilmem ne. İki tane kardeşi var. Andrew'un <clears throat> bir abisi bir kardeşi. Onlar babayla birlikte yaşıyorlar. Baba zengin. Anne kendi yağında kavruluyor. Andrew annesini yalnız bırakmak istemediği için annesiyle beraber Texas'ta. Neyse Texas'tan oraya gidiyor işte. Ondan sonra neyse ve hani şey diyor.
Ağlamamalıyım, ağlamayacağım çünkü ağlarsam işte böyle olur falan. Cam de ona diyor ki sakın diyor, baban öldüğü zaman ağla. Çünkü sen ağlamamanın ne kadar büyük bir hani ceza olduğunu bilmiyorsun. Çünkü ağlayamıyorsun. Duyguların körelmiş gibi hani ağladığın zaman sanki boşalacaksın, rahatlayacaksın, atacaksın onu içerisinde ama ağlayamadığın zaman bunu atamıyorsun, bu sürekli içinde falan. Bunlar işte yolda gidiyorlar. Yol maceraları aslında güzel çünkü belli başlı olaylar oluyor ve Andrew'un gözünden de gördüğünüz zaman örneğin mesela otobüste Cam'e sarkan ve şey yapan bir adam var ki o daha sonrasında ilerleyen bölümlerde karşına çıkacak. İşte Andrew onun farkına varıyor. Bunun bu şey tavırları falan Andrew'un da çok hoşuna gidiyor ki Cam gerçekten çok güzel bir kız. Ben Cam'i düşünürken kapaktaki kızı düşündüm. Andrew'u canlandırırken kafamda herhangi bir şey canlandıramadım işin aslında. Hani sadece belirli imgeleri alıp koyuyorsun ama belli bir yüz sima çıkarmakta çok zorlandım ama Andrew nota gibi, yani müzik gibi düşün onu. Böyle bazen bakıyorsun hani işte Beatles o ne Mick Jagger gibi oluyor. Bazen şey oluyor. Yani böyle farklı şeyleri koyabiliyorsun. Problem olmuyor ama kurarken kafada. Neyse. İşte bir yere kadar kendi hayat hikayelerini anlatıyorlar falan feşmeken. Daha sonrasında işte Andrew'ın durağına geliniyor. Kızın gideceği yere daha var. Bu arada Cam sürekli yalan söylüyor. Hani kendiyle ilgili şey söylemiyor. Yani şuraya gideceğim, şu olacak, bilmem ne falan feşmeken tanıştıkları zamanlarda. Neyse iniyor. Andrew gidiyor. Cam orada bekliyor. Yeni bir otobüs gelecek. İşte bir tuvalete gitme olayı var. O sırada o otobüste gördüğümüz adam. Spoiler. Süper spoiler verdim. <laughs> Neyse orada bir şeyler oluyor bilmem ne falan. Andrew geri geliyor. Orada bir arbede yaşanıyor falan. Feşmeken ve Cam'i tutuyor. Diyor ki gel. Ben seni uçakla birlikte yollayacağım. Ve bu arada Andrew'un sakladığı bir sır var. Bu sırdan dolayı da kendini Cam'e açmak istemiyor. Bu arada bu yolculuklar dediğim gibi uzun uzun eyaletler arası değişen yollar olduğu için hani böyle 3-4 saatlik bir buluşma gibi falan düşünmeyin yani. Bunları bayağı bildiğin 9 saatlik, 10 saatlik ve sürekli yan yanasın ve sürekli konuşabileceğin şeyler var ve birbirini gerçekten iyi tanıyabileceğin yerlerden. Ve hani birine bağlanabilir misin o süre zarfı içerisinde? Bence bağlanabilirsin. Neyse işte Andrew diyor ki bak gel uçak biletini alıyorum, eve gidiyorsun. Bu yollar senin gibi tek başına, hani güzel bir kızın tek başına yolculuk yapabilmesi için tehlikeli, tecavüze uğrarsın bilmem ne olursun ki. O dediğim tuvalet meselesi aslında biraz oraya yakın ve biraz öfke problemi var Andrew'ın. Çünkü hep böyle babası tarafından sert olmasın bilmem ne olmasın diye yapıldığı için ister istemez. Neyse daha sonrasında diyor ki ya da benle gel diyor. Babamı göreyim sonra seninle birlikte gideceğin yere gelirim. Tamam diyor. Alıyor. Gidiyorlar babasını ziyaret ediyorlar. O sahneler biraz duygusal. Orada işte abileriyle, abisi ve kardeşiyle tanışıyor, ediyor falan. Daha sonrasında diyor ki benle birlikte gelir misin? İşte nereye gideceksen babamın arabasını alayım ve birlikte gidelim. Otobüse gitmektense arabayla gidelim. Bunlar babasının arabasını alıyorlar. Arabayla birlikte ikisi Orası senin, burası benim, duraksız. Hani tamamen ne deniyor ona? Spontane diyeceğim, spontane gelişmek değil. Doğaçlama. Doğaçlama olarak hani oraya git, buraya git, canları nereye isterse falan. Hani bu şekilde yaşıyorlar, birbirlerini çok çok daha iyi tanıyorlar. Daha sonrasında da işte ilerliyor falan, bir sürü acıklı olay, kendilerini tanımaları bilmem ne. Tabii New Adult kitabı olduğu için illa bir acıklı olayı olacak ama öyle böyle değil, hüngür hüngür ağlıyorsun ama yazar çok pis ters köşeye getiriyor. Şimdi kitapla ilgili sevdiğim bir sürü şey vardı. Bu olağan, durgun, monoton yaşamı terk etmenin verdiği güzellik, kitabın içerisinde geçen müzikler, Andrew'ın tarzı. Ay, o müzikler zaten böyle kulağında şey yapıyor ki bunun öncesinde Civil Wars grubunu gayet iyi biliyordum. Ama yani o kadar da dinlemiyorum. Şunu okuduktan sonra böyle 7/24 kafanda Burton Hollow çalıyor. Hani özellikle o ikisinin birbirleriyle hani böyle eşlik ettikleri falan sahneleri düşündüğün zaman gerçekten çok güzel. Andrew'ın karakterini çok çok beğendim. En başta hani ne çıkar lan bundan falan diyorsun. Ondan sonra hani öyle bir işliyor ki senin şurana. O sahne geldiğinde emin olun onun farkına varacaksınız. Böyle çöküyorsun. Ne oluyoruz diyorsun. Yani imkansız hani. Duruyorsun, çeviriyorsun sayfaları, tekrar okuyorsun, geliyorsun, tekrar çeviriyorsun, okuyorsun. O mektup var, onu tekrar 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 okuyorsun. Andrew'ın sakladığı sırrı çok merak ediyorsun. Bir sürü kafanda planlar kuruyorsun falan, hiçbirisi çıkmıyor. Ondan sonra gerçekleştiği zaman da zaten yumruğu yiyorsun karnına, oturuyorsun abi. Bence kitabı götüren kişi Andrew'du. Cam'den ziyade. Çünkü hani daha bir sevdim ben onu. Hani daha bir güzel geldi. Sevmediğim bazı yönleri var şimdi. İkisi de küçük yaşlar, tamam mı? Cam 20 yaşında. Andrew 25 yaşında. Bazen Andrew böyle bir, şimdi buna hani Christian Grey'leşmek diyerek hani adamı alıp da Christian Grey'i alıp da egosunu çok çok tavan yaptırmak istemiyorum, tamam mı? Ama bildiğin Christian Grey'leşiyor. Yani o sert tavırlar bilmem ne falan. Cam'in de evet ben işte sertten hoşlanıyorum falan deyip böyle bir şey yapmaları farklı. Romantik miydi? Belli yerlerde kesinlikle romantik var. Bazen o romantikliği tamamen aşıp şehvet üzerine kurulmuş gibi geldi. Dozajı iyiydi ama 25 yaşındaki bir çocuktan yani kaç yaşında olduğunu düşünürsek o performansı ya da o şeyi beklemiyorsun abi. Yani hani Yok diyorsun yani, hani bunun için bir 30 ya da ne bileyim artık nasıl deneyimlerde bulunduysa falan diyeceğim ama Andrew gerçekten fazla fazla deneyimlerde bulunmuş. Tamam, şu benim yaşımı ortaya katma olayından vazgeçiyoruz. Niye öyle bir şey <laughs> yaptıysam zaten. Neyse. Ama hani o Christian Grey'leşme olayı birazcık daha şey dozda olsaydı güzeldi. Bazen çünkü kontrollerini kaybettiğini düşünüyorum. Güzel bir kitap abi. Yani ben herkese tavsiye ediyorum. Bunu okuyan çoğu kişi de çok çok beğendi. 5 yıldızın altında veren ya 4 vermiştir. 3 verdiğini hiç zannetmiyorum. 3.5'tan 4 vermiştir. Hani <coughs> gerçekten harika. Bunun devamı gelecektir büyük ihtimalle. Çünkü büyük satış yaptı. Devamının gelmesini de bekliyorum. Bunun sonrasında okuduğum kitaplarda mesela bunun hemen sonrasında 10 Küçük Nefes'i okudum. 10 Küçük Nefes'i bu kadar beğenmememin sebebi Hiçliğin Kıyısında'nın güzel olmasıydı. Hiçliğin Kıyısında'dan sonra yeni bir New Adult'ı kaldırabilir miyim bilmiyorum. Yani kaldırabilir miyim derken şunun üzerine geçebilir mi diye düşünüyorum. Bunun öncesinde ilk defa vardı benim New Adult olarak 5 puan verdiğim. Mesela o güzeldi. Ben onun o British bilmem ne olayını çok seviyorum ama daha, daha romantik komedi tarzında gidiyordu. Bu öyle değil. Hani bu gerçekten yoğun, şehvetli yeri geldiğinde, fazla romantik ve müzikle hani o yol olayını, yani road trip denen o olayı o kadar güzel harmanlamış, o kadar güzel bir araya getirmiş ki hem aile hem duygular hem şey üzerine gerçekten çok güzel. Cam ve Andrew'un birbirini tamamlaması, Cam'in aşkı keşfetmesi, aşıktım. Hani mesela o eski erkek arkadaşına gerçekten aşık olduğunu düşünüyordu ama Andrew'u tanımasıyla birlikte, yani bu artık spoiler değil, yani ikisinin birlikte olacağı çok bariz bir şey. Hani Andrew'u tanımasıyla birlikte olayın farklı olması, Andrew'ın hayatında o büyük sırrı sakladığı şey ve çünkü sürekli şu var mesela annesiyle de tanıştırdı onu daha sonrasında hep şu, hani kendimi serbest bırakmalıyım ama hayır bu ona büyük, büyük acı verecek. Bunu söylemeliyim ama hayır çok büyük acı verecek. Ama bunu söylemezsem ona işte yakınlaşamam, onu alıp kendim yapamam ve Andrew şunu söylüyor. Seni benim yaparım diyor. Yani hani sevgili olmak ya da hayat benim olursun diyor. Yani bu kadar net, o kadar şey giriyor ki benim olursun. Ki mesela Andrew'un bir olayı var. Hani onun o bile yani adamın ne kadar ince biri olduğunu gösteriyor aslında. Ama işte o mesela kontrollü sertliği falan da var. Çok güzel kitap. Yani gerçekten çok beğendim. Üzerine bayağı zaman geçtiği için yani ben bunun üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kitap okudum. Kan ve Yıldız Işığı da birlikte 8. Beğenmediklerimi Goodreads'e bile eklemedim. Yani Ama o zaman yorumlasaydım bunu herhalde böyle uzun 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 şey yapardım ama şimdi sadece bu geliyor. Sadece çok beğendiğim ve yani olaylar aklımda ama her şeyini de söylemek istemiyorum. Mesela babasıyla Andrew arasında geçen o önceki şeyler ya da abileriyle Andrew ya da annesiyle Andrew arasında geçen bazı birkaç şey var. Cam'in neden bu yol şeyine çıktı? Eğer ilk gün olsaydı lö diye söyler, spoilerın dibine vurdum ama hayır, saklıyorum. Hani çünkü orayı okuduğum zaman gerçekten nefret etmiştim. Yaşanan olaydan da şeyden de hani böyle gerçekten oha dedim yani, daha dur, daha dakika bir gol bir, ne oluyor bu kızın başına gelenler ne böyle falan ki mesela abisinin olayı falan var. Evet, abisinin başına gelen şeyler falan. Hani bunun üzerine de 10 küçük nefes çok da sarmadı. Hani yani 3.5'ten 4 verdim. Ona da gireceğim, onu da anlatacağım. Ama bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunların hepsini bu akşam girmeye çalışacağım. Kaydedeceğim. Şunlar hariç. Onlar sadece okunacak. Bunlar. Son Olimpos'lu yok. Olimpos'un kanını da bu akşam girmeyi düşünüyorum. Bundan sonra 10 küçük nefes var. 10 küçük nefes videosunda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.